Hepinize merhaba severler. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bugün arkadaşlar Mobile Legends oynayacağız. Direkt karakterimizi hemen kilitleyelim ama şöyle bir şey var. Mobile Legends'ı daha yeni yükledim, yani bir iki gün oldu. Ara sıra oynadığım için e, siliyordum ara sıra. Yine ara sıra siliyordum yani. Ara sıra sildiğim için e, beş altı level falan şu an. Ama yine de hem Mobile Legends oynayıp hem de biraz Wild Rift hakkında konuşuruz diye, e, hem de Mobile Legends'ın haline e, birlikte konuşuruz diye E, sizlerle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi e, fazla oynamadım Mobile Legends'ı. Hatalarım olacaktı işte item almada, hangi koridora gideyim de. Tabii aldığım karakter büyük ihtimal A D C ama hangi koridora gideceğim, hangi itemlere çıkacağım, bunlar da bayağı bir yanlışım olacaktır. Sadece konuşmak için, hem konuşurken de eğlenmek için biraz da video çekeyim dedim. Hemen başladık zaten. Direkt şunu çıkıyorum. Herhalde bota gidiyor bu karakter. Direkt gideyim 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 gideyim. Şimdi biliyorsunuz ki iki gün önce e, Wild Rift bir video yayınladı kendi hesaplarından. O videoda da şöyle diyor. Mesela bakın, anlamadınız herhalde. Yorumlarda bazı şeyler geldi. E, yorumlarda e, bazı insanlar işte yanlış anlatmış. İşte böyle olmayacak. Arkadaşlar şöyle olacak. Mesela e, League of Legends'daki karakterlerin skill'leri, mesela bu League of Legends'tayız şu an. E, şu skill var ya, hani daha çok büyüyecek. Yani o şekilde değiştirecekler. Veya işte e, Vayne'in W'su, o videoda da dediğimiz gibi Vayne'in W'su gerçekte her üç vuruşunda bir e, yük kazandırıyordu. Yani yükledim de her üç vurduğunda üçüncü vuruşu daha fazla vuruyordu. Onu değiştirdiler. Bunun gibi veya e, o videoda dikkat ederseniz de Ashe'in W'su League of Legends'ın gerçek e, şeyinde, e, oyununda, yani P C versiyonunda daha küçük bir alanı kaplıyorken W B atıyor adam, Baron'un her yerini kaplıyor yani. E, Baron'un bayağı bir çevresini kaplıyor. Bu yüzden de yani yanlış anlayan insanlar olmuş, işte böyle olmayacak. Gerçekte karakterlerin görünüşleri de değişmeyecek diyorlar. Ama e, yine Wild Rift'in videosunu izlerseniz Malphite'ın mesela görünüşü gerçek League of Legends'ta öyle değil. E, yani P C versiyonundaki görünüşü öyle değil. Daha böyle taş gibi yani. <laughs> Daha taş gibi dedim de. E, zaten Hero'nun kendisi taş. Daha bir böyle kaliteli. E, orada ise daha çok böyle ne bileyim daha kötü yap, yani P C'ye göre, mobile göre yapmışlar diyebilirim. Yani o şekilde görünüşleri de değişecektir. Mesela Ashe'in de görünüşü değişmiş biraz. Aha dur bir dakika. Hemen şuradan şunları vuralım da şu olmasın. Amına kodum. Dediğim gibi fazla oynamayı... Aha. Aha. Aldık, üste dönelim, biraz canımız azaldı. Dediğim gibi Mobile Legends'ı fazla oynamayı bilmiyorum. Hem de e, Wild Rift'te böyle bir geçiş olur. Aslında böyle itemleri falan bilsem, işte karakterlerin skill'lerini bilsem oynarım. Ama işte hiçbirini bilmediğim için ne skill yap, e, skill tutturabiliyorum, ne de şey yapabiliyorum yani, item çıkabiliyorum. Ama Wild Rift'te falan bayağı güzel olacak ya. Ama telefonum kaldırmazsa cidden üzülürüm. Çünkü e, babamın telefonu, annemin telefonu falan genellikle dolu oluyor.
Ya da oyun oynarken bir an şey oluyor, biri arıyor. O kadar yani iki dakika video çekeyim diyorum. Dı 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 dı, yeter ya. Şimdi şu adama biraz vuralım. Allah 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 Allah, hangisine vurayım ki? Ha, ultimiz nasıl, ne yapıyor mesela şu an? Ultisi ne yapıyor bunu? Bu League of Legends karakterindeki Jinx'e benziyor. Jinx. Jinx. Şuraya bir yerlere koyarım resmini. Jinx. Lan niye vuruyor bu kule bana? Jinx anımsatmış gibi gibi gibi. Dediğim gibi arkadaşlar Wild Rift çıkar ama ne zaman hala bilinmiyor. Yine bir sürü videolar yaptık Wild Rift ne zaman çıkacak diye. Ama bakın tahmini olarak ya Haziran ya da Eylül ayı e, bizlerle buluşacak. Çünkü Mart'ta çıkması imkansız. Hem koronavirüs varken ne bileyim çıkarmaları e, biraz sıkıntı. Aslında çıkarsa da herkes evlerinde harıl harıl oynar. Ama o da imkansız gibi bir şey. Çıkarmazlar yani. E, zaten adamların kendisi diyor biraz zamana ihtiyacım. Anasını sattım. Bırak lan beni. Video çekiyorum burada. İzle, dönüp alıyormuşum bir de. Oy dojladı lan, bu minyonlar ormana kadar geliyor. LoL'de böyle değil. Şimdi gelin biraz da Wild Rift'in ne zaman çıkacağı hakkında konuşalım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Wild Rift cidden hala kimse bilmiyor. Ama e, tahmini olarak söylüyorum ben bu şeyleri. Tahmini olarak e, yorum yapıyorum. Ya Haziran'da ya da Eylül'de gelmesi bekleniyor dediğimde kendim yani. Kendim e, uydurmuyorum tabii ki, tahminim. Ama gerçekten de yani Haziran'da ve Eylül'de gelmesi cidden büyük muhtemel. Adamlar diyor zaten iki bin yirmide çıkacak. Herkes işte çıkmayacak bu sene falan diyor da hani gidip e, Wild Rift'in kayıt olma sitesi, yani Wild Rift'te kayıt olurken orada iki bin yirmide sizlerle buluşacak falan diyor. Ya oradan da anasını satayım, bir dakika, ben bu adamı öldürdükten sonra ultisi ne yapıyor bunun? Hop koşu yoluna, gördün mü? Bak bunlar Bunlar League of Legends'tan. Bu arada League of Legends'ta gerçek ligin platindi e, geçen sezon. Bu sezon oynayamadığım için e, malum koronavirüs var yeniden. İnternet kafeye gidemiyorum çünkü bilgisayar gerçekten bok gibi. on M S'le oynuyorum. on M S diyorum. yüz M S'le oynuyorum. Hem bilgisayar bok gibi, hem bilgisayar bok gibi, hem de sıkıntılı yani. O yüzden şu an altın üçte en son. Ama e, geçen sene falan e, platin bitirdim yani. Platin dört. seksen yedi L P. Platin dört seksen yedi L P bitirdim. Daha sonrasında oynayacaktım. Dedim bilgisayarım çok daha kötü olduğu için artık böyle şarj bile makine bile ananı satayım ölüyormuşum. Söylesenize lan. Neyse base dönelim. Bilgisayar e, çalışmıyor. E, LoL'e girince böyle duruyor. M S çıkıyor. Her ananı sikeyim. M S çıkıyor. Bir şeyler oluyor işte. O yüzden ne LoL videosu çekebiliyorum. Sadece anlatımlı LoL videoları çekebiliyorum. Yanlış demiş derken kayıt durdu arkadaşlar. <laughs> Tekrardan devam edelim. Ee, dediğim gibi yeniden bakın M S var yine. Bak burada bile M S var anasını satayım. Ben ne yapabilirim ki? LoL'de nasıl M S olmasın? Şuna bak, bin M S'im var yine. Ultimizi atalım. Sıkıntı yok.
Ee, hangi konuda kalmıştım hiçbir şey hatırlamıyorum. Ha, mesela harita düzenine gelelim Wild Rift'teki. Wild Rift'te harita düzeni League of Legends'taki ile aynı olmayacak. Yine e, tabii ki de benzer yönleri değil. Hepsi aynı olacak. Yani bazı şeyleri aynı olacak, bazı şeyleri ise çok farklı olacak. E, mesela League of Legends'ın gerçek P C versiyonunda e, yemiş diye bir şey var. Yemişleri... Ananı sikim, o ne lan öyle? Ana! Ana! Ananı sikeyim. Hem arkadan hem önden. Ya Wild Rift'te harita düzeni e, aynı olmayacak. Yine yemiş diye bir şey var. Onlara basınca falan, onları kırınca onlardan can toplayabiliyordunuz. E, onlar mesela e, League of Legends'in gerçek versiyonunda şu bölümlerde olmuyordu. Ama mesela e, Wild Rift'te var o bölümlerde veya çiçeklerden bazıları mana dolduruyor. Şurada bir yerlerde, şu çalılarda e, çiçekler var böyle e, renkli renkli güller mi çiçekler mi ne? Onlar mesela mana dolduruyor e, Wild Rift'teki. Mana mı dolduruyor, can mı veriyor, yine onu da fazla bilmiyorum ama e, gördüğüm oynanış videolarında falan şey dolduruyordu. Can, ananı sikeyim bak yine yemesin var ya. Şuna bakar mısın iki yüz. Vallahi tüm anlatacaklarımı anlattım bu videoda. Daha ne yapabilirim, ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Gelin Mobile Legends'tan biraz bahsedelim. Yine bugün Mobile Legends'ta oyun girdim. Yuvarlak yuvarlak şeyler vardı böyle oynamak için, biraz da alışmak için Wild Rift'te. Siz de bu arada e, Mobile Legends'ı indirip hem Wild Rift'te hazırlık yapmış olursunuz, hem de Wild Rift çıkınca e, daha böyle e, alışmış olursunuz Wild Rift'te oynanışa, mobil oynanışına ha, e, alışmış olursunuz. Zaten aynı yani, e, fazla bir değişiklik yok vardı. Ananı satayım, nasıl kurtardı Wild Rift'te şeyin, Mobile Legends'ın fazla bir değişikliği yok. Aa, sıçtım onun ağzına. Şimdi şurada bir tane adam var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.